Günaydın.
Günaydın efendim. Yolculuk ne tarafaydı?
Günaydınlar efendim.
Motiveyim.
Gerçekten mi?
İnanılmaz.
Böyle bir aktiviteyi ilk defa eşimle yapıyorum.
En istediğim şeydi, bugün oldu. Çok sevinçliyim. Teşekkürler.
Normalde Likya yolu Antalya Termessos'tan başlıyor. Ve ta Fethiye'de Ölüdeniz'in oradaki Ovacık'a kadar giden 500 küsur kilometrelik bir yol. Likya turumuz için Adrasan'a geldik. Otelimize yerleştik. Bir tane dere geçiyor otelin içinden. Localar var. Derenin üstüne kurulmuş. Akşam yemeğimizi de burada yiyeceğiz. Bir tane de hamak koymuşlar böyle. Ördekler var. River Hotel burası. Yarınki zorlu Likya yolu yürüyüşünden önce bu şekilde moralimizi yükselten bir yerde olmak gayet iyi geldi.
Şöyle göstereyim. Biz şu anda şuradayız. Çıralı'da, hatta şuradayız. Biz Karaburun'u geçeceğiz. Böyle. Oradan yürüyeceğiz. Şurada Boncuk Koyu var. Araba yolu buraya gelmiyor. Bir ilerisinde de Maden Koyu var. Yani yaklaşık 4,5 kilometre gideceğiz. Denize gireceğiz. Biraz bir şeyler yiyeceğiz. Sonra tekrar aynı yoldan buraya geri geleceğiz.
Özgürüm, şurada Faroe Adaları'na benzeyen bir böyle burundan hafif kaya çıkıntısı var. Onu herkesle paylaşalım lütfen. Likya yolunda daha dakika 5-10 gibiyiz. İnanılmaz görüntüler başladı.
Boncuk Koyu'na vardık. Yaklaşık 5 kilometrelik bir yol yaptıktan sonra bu bölgenin en bakir koyundayız. Tamamen biz varız grup halinde. Hemen denize girişler başladı. Çam ağaçlarının gölgesinde mola verildi. Yaklaşık bir saat kadar buradayız. Pikniğimizi yapacağız, denize gireceğiz. Sonra geri dönüş yoluna geçeceğiz. Likya yolunun ilk gününün finişindeyiz. Grup bu kadar kaldı. <laughs> Denize girildi, çıkıldı. Böyle 7,5 kilometre, 8 kilometre civarında bir yolumuzu yaptık. Güzel antrenman ilk günümüz. İkinci güne 3 kişi gelirse iyidir.
Tek olmak lazım. Göreceğiz. Daha iyi korumak için sallıyorlar. Yok abi.
Kayda geçti.
Bütün Grekler yani Helenler mesela. Yani mutlaka döneceğiz, devam edeceğiz. Gün misali kısa ömürlü altında işte seyir yaptığı bu koltuk.
Ey Romalılar diye başlamayı düşünüyorum.
Yabancı adamdan bir çocuk sahibi olursa o çocuk
Antikis'in mezarından çıkıyorum. Daha önce benden önce girmişler. Hiçbir şey bulamadık. Likya yolunun ikinci günündeyiz. Ekibimiz yola çıktı. Biraz önce Olimpos'u gezdik. Şimdi karşımızda gördüğümüz şu dağa çıkacağız. Sonra Musa Dağı 900 metrelerde, oralara yakın yerlerde 700'lerden geçeceğiz. Akşam 6-7 gibi herhalde Adrasan'a dönmüş oluruz. Havada 32 derece.
Daldan dala atlıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Çok mutluyuz. İyi ki geldik. Aynen, gölge olması muhteşem.
Ne
Güzel canım, yeni başladık daha ama yani.
Yok, yok.
Uf, şunun burgusuna bak.
100 yaşında vardır bu. En az 100 yaşında vardır. Yani dedemle oturmuş sohbet ediyorum falan gibi şu anda. Evet, üçüncü günümüze başladık. Tempomuz çok yüksek. Dünden antrenmanlıyız. 20 kilometre yapmışız. Bugün en az 10'a yakın bir kilometre yapacağız. Bugün Korsan Koyu'nda bitireceğiz günümüzü. Gelidonya Feneri, Likya yolunun en iyi 3-4 manzarasından bir tanesini göreceğiz.
Yolun yarısına geldik gibi bugün. Muazzam manzara yine karşımızda. Mükemmel, muazzam, harikulade. Gözlerimiz kamaştı. Kelimeleri arka arkaya kullanıyoruz ama burası için yeterli. Sulua'da günübirlik tekneler geliyor. Masmavi bir deniz, yemyeşil orman, böyle bir taşlık bir ortamda çok güzel görüntü sundu bize. Gelidonya Feneri'ne doğru yaklaşıyoruz. Üç adalar tam karşımızda. Özgür de önümde. Suyumuz bitti. Sıcağa maruz kaldık. Ama Gelidonya Feneri'ne yaklaşmanın böyle bir heyecanı var içimizde. Likya yolunun en anlamlı noktasındayız belki de. Üç tane önemli manzaradan bir tanesi Likya yolu boyunca karşımıza çıkan bir tanesi Üç Adalar ve Gelidonya Feneri. Yaklaşık 200 metre yükseklikteki Gelidonya Feneri sürekli Üç Adalara bakacak şekilde her akşam denizcilerin önünü aydınlatıyor. Bizim de yolumuzu aydınlattı. Likya yolunda bugün yorulduk ama Fener'e geldiğimiz andan itibaren enerjimiz yükseldi. Nedir dedik? İşte budur dedik. Çok az bir yolumuz kaldı Korsan Koyu'na. Susuzluk bayağı yüksek. Biz artık yola gidelim.
Kocaman ne yapıyorsun kocaman?
İyidir Gacım Hanım, sen ne yapıyorsun? Artık nasıl olduysa bu Fransızlar kazıyor ilk önce Santos'u ve bunlardan bir replikasını istiyorlar Harpiler anıtını. Yani artık iyi niyet şey falan göndermezler normalde. Alçı bir replikasını gönderiyorlar. Şu anda Santos'ta duran o replika. Orijinali Britanya Müzesi'nde. Bizimkiler mesela Nereidler anıtını, yani bizim buradaki bütün eserler orada arkadaşlar.
Adı neymiş bunu biliyor musun? Neymiş? Turkey Beard. Türk sakalı. <laughs> Ben de Türk sakalı hareketi yapıyorum. İstada'nın agorasına geldik.
Yani şey için değil ama açılacak ya mesela.
Pazar meydanı. Birkaç lahit görüyoruz.
Davet ediyorlar, gelin. İlk defa açıldı. Alacağından değil orada.
Kat kat devam eden taş sıraları aslında yukarı doğru çıkan Likya mimarisiyle ilgili bize fikirler veriyor.
Sadece orada merak işte. Şahit olmak.
Gözleme zamanı, belki de günün en güzel zamanı. Of of of, otlular dönüyor, otlular.
Muazzam çiçekler arasında böyle bir ortam, işte deniz, adalar, çiçekler, böcekler falan filan. Ben kaldım yani. Gerçekten etkilendim. Yani bu yola baş koyacak olanların kesin kesin ilk programı alacakları yer yani. Burası ne böyle? Cennet vatan. Likya yolunun 4. günü muazzam bir şekilde bitti. Günü Kaleköy'de, artık lagün diyebiliriz buraya. Böyle ufak bir gölet gibi oluşmuş. Kaldığımız yerin göleti burada bitirdik. Hava inanılmaz dingin. Kaleköy zaten gün batımına hazır bir şekilde. Biraz sonra o tarafa geçeceğiz. İskele üstüne kurulmuş restoranda yemeğimizi yiyeceğiz. Valla havuz gibi de giriyoruz, çıkıyoruz. Buradan denize bağlanıyoruz. İşte denizin içinde lahit vardı. Lahitin etrafında dolaştık, şey yaptık falan. Keyifli bir gün geçirdik. Dördüncü günün de hakkını fazlasıyla verdik. Yarın artık son günümüz. Son gün öncesinde biraz herhalde bu akşam böyle gala gecesinde hüzün olur böyle. Evet, bugün uçağa bineceğimiz gün, son günümüz. Yürüyüşlerimizi dün bitirdik. Bugün kültürel turlar yapacağız. Herhalde yaşlandım diye düşünüyorum. Ben de artık gittiğim yerden eve çiçek götürmeye başladım. Andriake antik şehrini geziyoruz. 2. yüzyıldan kalma bir sarnıçın içindeyiz. Burada gördüğümüz her şey 2. yüzyılda yapılmış ve orijinal haliyle neredeyse restorasyon hiç yapılmamış.
Korea ne demek? Granarium demek. Korea yani
Likya Medeniyeti'nin baş şehrini yapmış Mira'ya geldik. Mira'nın tiyatrosu, Mira'nın kaya mezarları, bir maske bütün hayatı değiştirebiliyor. Likya Medeniyeti'nin sonunu getiren de maskenin olmaması.
aslında daha orijinal. Yani 5 takipçileri 5.
Sen nefes al yeter.